Ah. Evet.
Biraz uçlarını yapsan yeter. Hepsini yakması gerek yok.
Önce bir sigarayı tutuşturalım da.
Uçlarını yap.
Şimdi önce şununla başlayalım. Nasıl olsa iptal ettirdik. Aynı hesaba 3 tane kart mı olur canım? Biri kaybolsa gitti.
Tutsana şunu ucundan.
Bir tanesi yetiyor.
Ha öyle.
Şöyle tutsana Meryem.
Ha biraz yansın.
<coughs> Biraz is yapsın, o da bir koksun. Oh oh oh. Ver.
Yanmıyor.
Tamam, o gitti artık.
Ha, tamam.
Şimdi öteki.
Yamuldu mu?
Onu da öyle.
Öteki tutunu da. O zaten 5 sene önce doldu. Son kullanım şeyi hala aktif durumda ya. Otomatik kapanması lazım. Kart yolladım bana.
Ha, büyük onu da.
Getir onu da bitirelim.
Bir şey olmaz değil mi?
Kırarım birazdan. <coughs> Kurusun, kırarım onları ben.
Aha.
Sen bana bir çay yap da ondan sonra sucuğu pişiririm. <coughs> Abilerin kavga etti mi kızım giderken? İyi. 8'de çıktım ya ben. 2 gündür 8'de çıkıyorum.
Tabii her sabah 8'de gidişim. Anayın duasını. Senin için de iyi.
Isır ısır ye kızım onu ya. Dondurma gibi o. Şekerleme o, lokumlu.
Şimdiden sonra hep 8'de çık. Uyur.
Dondurma değil yani. Normal dondurma değil baba mı?
İliği sürme ama.
Murat, Yusuf matematik çalışması lazım. Öğretmeni gördü söyledi bak.
Matematik.
Evet, matematik şeymiş.
Çarpıma şeyleri bozuk. Toplaması iyi de çarpması bozuk.
Ha onu diyor, onu diyor. Çalışsın biraz diyor.
Bugün gördün mü
Anlamıyor ki.
Gördü öğretmeni söyledi.
öğretmeni?
Matematik çalışsın dedi. Okuması iyiymiş.
Okuması iyi filan da toplaması da iyi.
Onu yapsın dedi.
Çarpması biraz zayıf.
Tabii.